Merhaba sanatseverler. Sanathaber.net ekranlarındaki ilk röportajımızda, ilk özel haberimizde aşkın sesi, güzel insan ve Türk müziğine fazlasıyla eser bırakmış bir beyefendi Aşkın Tuna ile birlikteyiz. Aşkın Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yalnız şimdi bir şey dikkatimi çekti. Hiçbirinizin haberi yok. Cumartesi günü TRT Kent FM'de bir programa başlayacağım. Programın ismi de Aşkın Sesi.
Harika, çok güzel.
Aşkın Sesi <laughs> ya çok enteresan ve çok güzel bir şey oldu bu.
Çok güzel. Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Demek ki güzel bir isim bulmuşuz. Sağ olasın, teşekkür ediyorum.
Evet, evet.
İlk röportajınız olması da beni ayrıyeten daha da mutlu etti. Yolunuz açık olsun diyorum.
Çok teşekkürler Aşkın Bey. Tabii sizin hakkınızda merak edilen çok şey var. Şüphesiz ama özellikle Bir Büyük Aşkın olsun ve Beraber Yürüdük Biz Bu Yollarda gibi kitapların yazarı ve 1500'e yakın söz yazmış olan bir şarkı sözü yazarı olarak, bir şair olarak önce şunu sormak istiyorum. Aşk nedir Aşkın Bey?
Aşk bir hayaldir. Dikkat ederseniz bizim büyük aşk dediğimiz aşklarımızda Leyla Mecnun olsun, Ferhat Şirin olsun, Kerem Aslı olsun hiçbirinde kavuşma yoktur. Çünkü onlar da hayallerini sevmiştir. Onlar da hayallerine aşık olmuştur. İnsanlar hayal kurarlar. Hayallerine yakın bir insanı gördükleri zaman "Aa işte" derler, ben aşkımı buldum. Hani ilk görüşte aşk. Zaten hayallerine yakın kişiyi gördüğünde aşık oluyorlar ve bu sefer ne oluyor? Onu tanıdıkça hayalleriyle kişi ters düşmeye başlıyor. Dikkat ederseniz aşkların, büyük aşkların çoğu en üst noktasında bitmiştir. Yani artık o noktaya geldiğiniz zaman karşınızdakini hayallerinize uydurmaya çalışırsınız. Bayansa giyimine karışmaya başlarsınız, gülmesine karışmaya başlarsınız. Erkekse, yani bayan erkeğe aşık olmuşsa bu sefer onun kıskançlıkları başlar, onun işte şeyleri başlar, paylaşamamaları başlar. Bu sefer ne olur? Karşısındaki kişi hayallerine uyduramadığı zaman da aşkların, büyük aşkların çoğu en üst noktasında da biter.
O zaman bu aşkın filizlendiği yıllara, çocukluk yıllarına dönelim. Nasıl başladı bu aşk? Nasıl başladı bu yolculuk?
Ben zaten şairler hayal kurmasını bilen insanlardır. Ben de çok hayal kurardım. Çocukluğumdan beri hayal kurardım. Aşklarımı çoğunu kendim yarattım. Yani şarkılarıma baktığım zaman gerçekten ben çok aşık olmuşum. Veyahut da aşık olduğumu zannetmişim.
Hayallerime yakın kişileri gördüğümde aşık oluyordum. Onun için çocukluk yıllarında bu filizler kendiliğinden yeşermiş oldu.
Peki nasıl hayallerdi bunlar? Yani şimdi müzik de bir aşk nihayetinde. Örnek veriyorum, bu aşkı hayal ederken siz karşı cins olabilir, bir hayvan olabilir ya da bir çocuk olabilir ya da işte bir müzik eseri olabilir. Nasıl şekilleniyordu daha çok?
Şimdi tabii ben aşk şairiyim. Yani aşk, karşı cinse duyduğum aşktı bunlar. Bunların çoğu platonikti zaten. Yani hatta şöyle bir örnek vereyim. 7 sene karşılıksız bir aşkın neticesinde ben gidiyordum işte çıkar mısın benimle diyordum. Hayır diyordu. 7 sene uğraştım ve çıkamadım onunla. Yani arkadaş da olamadım. Çünkü onu hayalimde yaratmıştım. Sonunda ne çıktı biliyor musun? Bir güneşe bir de sana bakamam. Bir ateşi bir elini tutamam. Bir nefessiz bir de sensiz duramam. Bozkırda gül gibi özledim seni.
Bir güneşe bir de sana bakamam. Bir ateşi bir elini tutamam. Bir nefessiz bir de sensiz yaşamam. Bozkırda gül gibi özledim seni.
Tekrar bir kitap kaleme almayı düşünüyor musun?
Düşünüyorum tabii. Yani artık bir şeydir bu, heyecandır. Bir şeye başladığınız zaman onun durması imkansız oluyor. Ve birikimlerinizi paylaşmak istiyorsunuz. İnsanlarla paylaşmak istiyorsunuz. Sırf kitap değil, başka bir düşüncem daha var. İnşallah şarkı sözü yazarlığı nasıl olur diye seminerler vermek istiyorum.
Aa, çok güzel.
Öyle bir şey de düşünüyorum. Kitap da yine ismi bile belli kitabın. Yine aşk acılarını anlatacağım. Çünkü bizler acı çeken bir toplumuz. Bu kitaplar bir tanesi tamamen şiir kitabı. Yani benim çıkmış şarkılarımı topladığım veya serbest şiirlerimi topladığım şiir kitabı. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Bir Büyük Aşkın Olsun Sen tamamen düz yazı şeklinde aşkı nasıl ileriye taşırız? Dedik ya her aşkın bir sonu vardır diye. Aşkı aşkın ötesinde bir yere taşıyabiliyorsanız işte mutlu evliliklerde bu şekilde yürüyor. Yoksa aşkın adrenalini, heyecanı belli bir noktada biter. Fakat siz o noktayı alıp daha ileriye taşıyabiliyorsanız, yani aşkı aşkın üstünde bir yere taşıyabiliyorsanız işte o zaman mutluluğu yakalıyorsunuz ve Bir Büyük Aşkın Olsun da bunu anlatıyor.
Bunu anladım.
Ayrıyeten içerisinde 10 tane şarkımın yazılış hikayeleri var. Hani biraz önce örnek verdim ya, Kutupta Yaz Gibi'nin nasıl yazıldığını. 10 tane şarkının hikayeleri var. Ya insanlar benim bunu nasıl yazdığımı, şarkıları nasıl yazdığımı orada daha iyi takip edecekler.
Ne zaman düşünüyorsunuz peki bunu? Bir yılı var mı? Yani şu an bir...
Bunu yaptım. Bu Bir Büyük Aşkın Olsun da var.
Hayır, bir sonraki kitap.
Bir sonraki kitabı, valla şimdi sahne çalışmalarına başladım. Yazdığım bu şarkıları orkestram ve solistim okurken ben bunların yazılış hikayelerini anlatıyorum. Kendimin nasıl bu işe başladığını anlatıyorum. İnşallah çok yakın bir zamanda sizleri de davet edeceğim bir konserim olacak. Hep birlikte onu da seyredersiniz. Yani insanların mutlu olduğu bir program sunuyoruz onlara.
Çok güzel.
Onun için tarih veremiyorum. Yani başlayacağım kitaba fakat bu hayalim benim 5-6 aydır sürüyor. Hayalimi bir türlü daha başlatamadım o kitap için. 10 Mart'ta 10 Mart'ta sizi bekliyorum.
10 Mart'ta. 10 Mart.
Bağlarbaşı Kültür Merkezi'nde ücretsiz, herkese açık bir konser. Gelirseniz, gelebilirlerse bizim sanathaber.net'in izleyicileri de ben çok mutlu olacağım.
İnşallah. Sizinle beraber olacağız burada inşallah.
Kutupta Yaz gibi Özledim Seni ile birlikte yine Zeki Müren'den Sen Sevgini Bana Sakla, Muazzez Abacı'nın unutulmaz yorumuyla Bana Her Şey Seni Hatırlatıyor, 90'lı yıllarda Türk pop müziğine damga vuran Ebru Gündeş'in Fırtınaları, Bülent Ersoy'un eşsiz sesiyle Bir Sen Bir de Ben ve Cengiz Kurtoğlu'ndan Resmini Öptüm de Yattım, Tuna'nın müzik dünyasına bıraktığı eserlerden yalnızca birkaç tanesi.
Bu sanatçılara dönelim mesela. Ebru Gündeş, Bülent Ersoy, Muazzez Abacı, Zeki Müren, çok büyük isimler var. Bunlarla yaşadığınız, böyle unutamadığınız, ya hadi ya bu da mı oldu falan, hani böyle güzel enstantaneler neler var?
Şimdi şöyle diyeyim, tabii insanların bir şeyler ürettiği zaman onların en iyi şekilde değerlenmesini istemesi hakkıdır. Onlar değerlendiği zaman siz de başarıyı yakalıyorsunuz. Benim Zeki Müren örneğini vereyim size. İlk okuduğu şarkım Kutupta Yaz Gibi Özledim Seni'dir. Şimdi bu şarkının sözlerini Halil Karaduman besteledi. Fakat aynı sözlerde Kutupta Yaz Gibi Özledim Seni olmayan kısmını Erol Sayan da bestelemişti. Şimdi Halil şarkıyı besteledikten sonra Erol abi geldi bana bir gün. Esas beni de şarkı sözünde eğiten kişi de Erol abidir. Aşkın dedi sözü besteledim. Daha önce Erol abiye vermiştim. 3 sene falan geçmişti aradan. Ben bestelemiyor diye Halil'e de vermiştim. Bu sefer ben Halil'i aradım, dedim ya Halil, Erol abi bestelemiş. Ne yapacağız? Halil dedi ki ya Zeki Müren okuyacak şarkıyı, ne yapalım?
Vallahi dedim bir ara sor. Müsaade ederse biz bunu çıkartalım. Halil Erol abi aradı. Erol abinin sözü de şu oldu. Sen de besteledin, ben de besteledim. İki tane ayrı ruh olarak biz bunları besteledik. Sen kendi eserini değerlendir, ben de kendi eserimi değerlendireyim. Düşünebiliyor musun? Ben 2 sene bekledim Zeki Müren'in bu şarkıyı okuması için.
Aşkın Tuna ile keyifli sohbetimize çay molamızın ardından kahveyle devam ediyoruz. Aşkın Bey, biraz da edebiyat kısmını konuşalım işin. Geçmişteki gibi devam etmeyen farklı akımlar artık meydana çıktı. Yani özgün işler tabii ki elbette var ama daha böyle sosyal medya üzerinden, daha böyle bilgisayar üzerinden gelişen bir edebiyat söz konusu. Siz nasıl bakıyorsunuz bugüne? Bugün nasıl devam ediyor?
Vallahi çok enteresan bir şey var. Şimdi Türkiye'de şiir kitabı basılmıyor artık. Yani basılsa da yayın evlerine gittiğiniz zaman, ben şiir kitabı çıkaracağım dediğiniz zaman çok sıcak bakmıyorlar. Ya kendi cebinizden bastırıp dağıtım veriyorsunuz ya da kitabınız çıkmıyor. Şimdi hala okunan şairlere baktığımız zaman kitaplarına Orhan Veli Kanık görürsünüz, işte Nazım Hikmet görürsünüz, Yahya Kemal Beyatlı görürsünüz, Cemal Süreyya görürsünüz, Ümit Yaşar Oğuzcan görürsünüz. Yani şiirde bir problem var. Şiirde problem şu, satan ve halkı kucaklayan şiir az yazılıyor artık. O bakımdan sosyal medyada şiirler yayılsa da, yayılıyor gibi gözükse de edebi akımlarda hala biz galiba bizi kucaklayan şiirleri daha çok seviyoruz.
Şimdi aklıma bir söz geldi. Nadanlara der sohbeti nadanla telezzüz, divanelerin hemdemi divane gerektir diye. Siz de bir <laughs> divane olarak söyleyeceğim tabii ki. Yani 1500'e yakın söz.
Evet.
Çok büyük rakam değil mi?
Şimdi aslında son yıllarda çok fazla şarkı sözü yazmıyorum. Neden yazmıyorum? Hem kendimi tekrarlamaktan korkuyorum, hem de yeni yapılan Türk sanat müziği eserleri çok fazla yok. Ben Türk sanat müziği üzerinde daha fazla emek verdim. Şimdi biliyorum ki yazdığım her şey bestelenecek. Yine 1500 değil bu 1700 de olabilir, 1800 de olabilir, 1900 de olabilir. Ama değerlenmesi çok önemli. Şimdi piyasada dediğin gibi bu sosyal medyadaki şiir edebi akımları şarkı sözü akımları olarak da düşünebilirsin. Güncel sözler şarkı sözlerinde çok basitleşti. Yani Güzel söz yazan yok mu? Var ama onlar da yine hala belli yaşın üstünde ve ben bilhassa rockçıların yazdığı sözleri daha çok seviyorum. Şimdi bir Şebnem Ferah'ın yazdığı sözler bana göre tartışılmaz. Teoman'ın ilk yıllarında yazdığı sözler çok güzeldi. Ve emek verilen sözler daha çok ben bakıyorum rockçılardan geliyor. Türk pop müziği çok basitleşti. Ve artık her şey şarkı olmaya başladı. Niye bize hep şöyle telefonlar gelir? 90 yıllarının müziği ve sözlerinin lezzetini hala alamıyoruz.
Evet.
Neden alamıyorsunuz? Çünkü bizler şunu yapıyorduk. Bizlerin yaptığı güncel olaylar değildi. Biz aşkı büyük yaşadık. Şimdi her şeyde olduğu gibi çabuk tüketim müziğimizde de var. Aşklarda da var bu. Yani düşünün, biz son romantikler olarak geçeriz. Neden? Biz hala bir kızın elini tutmak için bir hafta, 10 gün, 20 gün beklediğimiz zamanlar olurdu. Tutamadığımız zaman da olurdu. Elini dahi tutamayabilirdik. Şimdi aşkların bu hızla yaşanma diye bir olayı yok. Artık her şey o kadar çabuk tüketiliyor ki. Bir de sosyal medya aşkları var. İnsanlar hani sosyal medyadan birbirlerine aşık oluyorlar, şey yapıyorlar. Peki yaşadığınız bir şeyi anlatmanız kadar güzel bir şey var mıdır? Niye en güzel hapishane şiirlerini hapishanede yatmış kişiler yazmıştır? Çünkü onlar orada yatmıştır ve yaşamışlardır onu. Aşkı da büyük yaşamayan insanların büyük anlatabilmesi diye bir imkan yoktur. Onun içindir ki uykusuz gecenin ortasında düşüncelerim sana tutsak, her şeyi kabullenmem çok zor, güneş ayrılıkla doğacak. Devlerin aşkı büyük olur, ya dağlar yerle bir olacak ya kıyametler kopacak.
Biraz da enlerinizden bahsedelim. Yani en sevdiğiniz, en özlediğiniz, en aradığınız.
Valla özlem yanındayken de duyulabilir. Ben aileme her zaman özlem duyuyorum. Eşim olsun, çocuğum olsun. Benim enlerim onlar. Yani insanlar, bazı insanların yapısında vardır bu. Benim yapımda da var. Ben insanları mutlu ettikçe mutlu olan bir insanım. Onun için onlar mutlu olduğu zaman ben mutlu oluyorum. Benim enlerim eşim ve çocuğum.
Evet, bugün de bizi çok mutlu ettiniz. Geldiniz, bizimle birlikte oldunuz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Özgür ruhun olduğu yerde yaptık.
Evet.
Şairler de özgür ruhlu insanlardır. İyi ki burada yaptık bu röportajı da.
Evet, evet.
Evet.
Bugün Aşkın Tuna ile bir araya geldik. Böyle bir aşk devinden aşkı dinledik. Aşklarını konuştuk. Kendisine çok teşekkür ederiz. İlk özel haberimizde bizimle birlikte oldu ve bu mekan için Ataşehir Mototaş'a da çok teşekkür ederiz. Böyle özgür ruhlu bir yerde bir araya gelmek güzeldi. Aşkın Bey çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Yeniden bir araya gelmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.